Şimdi bugün ameliyat edeceğimiz hasta 50 yaşında erkek hasta. Yaklaşık 5-6 yıldır, belki daha uzun süre devam eden bir hemifasiyal spazm var. Yaşam kalitesini bozuyor. Bu hasta da İstanbul'dan gelen bir hasta. Botoks ve diğer tedaviler uygulanmış ama buna rağmen devam ediyor şikayetleri. Damarı kaldırır kaldırmaz anormal kas cevabının birdenbire kaybolduğunu gördük. Büyük bir damar olduğu için büyük damarlarda genellikle biraz daha büyük teflon kullanıyoruz. Büyük teflon kullanarak oradaki damarla sinir arasındaki bağlantıyı tamamen kestik. Zaten burada mikrocerrahi prensipler uygulanıyor.
Hocam teflonu koyunca, yani damarla sinir bağlantısını kesince bakınız hemen dramatik olarak yanıt kayboldu. Bakınız dümdüz. Dümdüz. Bakın hala yok.
Ameliyat bitti. Burada özellikle anormal kas cevabını görmek çok önemli. Anormal kas cevabının kaybolması ameliyatın başarılı gittiğini anlamına geliyor. Ve orada tabii biz ameliyat esnasında da damarı görüyoruz yani. Gördüğümüz damarı mutlaka siniri de görüyoruz. Sinire bası yaptığını görüyoruz. O nedenle onu oradan uzaklaştırdığımız zaman zaten aynı anda monitörde de elektrofizyolojik ölçümde de kaybolduğunu görüyoruz dalgaların. Bu da tabii bizi rahatlatıyor. Şimdi uyanınca da tekrar bakacağız. Evet. Şimdi gözlerinizi kapatın. Sabun kaçmış gibi iyice kapatın. Açın. Dişlerinizi bir gösterin. Gayet iyi. Duymada durum nasıl? Bir sıkıntı var mı?
Yok.
Yok.